Düzce Üniversitesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Araştırma ve Uygulama Merkezi, Cumhurbaşkanlığımızın Strateji ve Bütçe Daire Başkanlığı tarafından yürütülen ve koordinasyonu Yükseköğretim Kurulu'nca sağlanan Bölgesel Kalkınma Üniversitesi olarak faaliyet yürütmektedir. 2018 yılında hizmete başlayan merkezimiz 2019 yılına geldiğimizde Türkiye'de ilk ve tek kendine ait binası olan bir getat merkezi olarak hizmetine devam ediyor. Getat merkezimizde 5 öğretim üyesi hekim, 5 öğretim görevlisi, 2 sağlık personeli ve 2 idare personeliyle hizmet vermekteyiz. Merkez binamızın bir katında ozon terapi, yaş ve kuru kupa tedavisi, sülük hiridoterapi, apiterapi, mezoterapi, hipnoz, müzikoterapi, fitoterapi, akupunktur ve larva tedavisi olarak toplam 10 adet tedavi yöntemi yapılmaktadır. Bu tedaviler her birimin kendisine ait odalarda, tamamen hijyenik ortamlarda uzman kişilerce yapılmaktadır. Merkezimizin diğer katlarında ise faz 1 çalışmaları ve Ar-Ge laboratuvarlarının bulunduğu alanlar bulunmaktadır. Merkezimizin araştırma ve geliştirme laboratuvarlarında bulunan bu alanlarda topraktan alınan ürünün ilaç ruhsatlandırmasına kadar tüm bilimsel çalışmalar yapılmaktadır. Ayrıca bu yapılan çalışmalardan üretilen makaleler sayesinde tüm dünyanın yakından takip ettiği ciddi bilimsel çalışmalar ortaya çıkmaktadır. Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezimizde Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen eğitim takvimine uygun olarak tıp doktoru ve diş hekimlerine sertifikalı geleneksel ve tamamlayıcı tıp eğitimleri verilmektedir. Türkiye'de bu merkezlerden toplam 7 tane bulunmakta. Bu 7 tanenin içerisinde bu kadar çeşitli terapilerin artı faz ve Ar-Ge çalışmalarının yapıldığı en büyük merkez Düzce Üniversitesi bünyesinde bulunan bu merkez. Yüzyıllar öncesinden gelen bu tedavi ve tanı yöntemleri günümüze geldiğimizde bakanlığımızın desteklediği projeler kapsamında alanında uzman, sertifikalı eğitimlerini almış hekimler tarafından vatandaşlarımıza uygulanmaktadır. Hastane randevu sisteminden farklı olarak merkezimizin telefon hattı sayesinde randevu almak isteyen hastalarımız direkt merkezimize ulaşabilmekte, kendilerine tanımlanmış olan randevu saatlerine gelip sıra beklemeden tedavilerini alabilmektedir. Sadece Düzce iline değil, başta çevre illerimiz olmak üzere tüm Türkiye'den gelen vatandaşlarımıza aralıksız hizmet vermeye devam etmekteyiz.